Aman diyeyim yavaş.
Dilan'ı öldürmek isteyen oymuş.
Birazdan Fırat'la evlenip
Herkese merhabalar. Emir Team kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir analiz ile karşınızdayım. Kan çiçeklerinde heyecan, gerilim, dram devam ederken Kerem'in vedası mı yaşanacak? Kerem ölüyor mu? Baran'ın sırdaşı dostu Kerem hakkında yaşanacak yeni gelişmeler, yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? İşte haydi anlatmaya geçelim arkadaşlar. Evet, dram, heyecan, gerilim devam ederken kan çiçeklerinde maalesef ki bizleri sarsacak bir veda yaşanacak. Baran'ı daha da çok sarsacak. Kerem maalesef ki ölerek veda edecek arkadaşlar. Kerem'in bu ölümü Baran'ın kendisine gelemeyeceğini bir süre sizlere açıklayalım arkadaşlar. Baran toparlanması epey bir zaman alacak. Zaten yeni sezon başlayalı Baran Dilan'ı birlikte mutlu bir türlü izleyemedik. Maalesef ki bu süreçte hala devam ediyor olacak arkadaşlar. Yani Baran Dilan'ı mutlu görmemiz epey bir bir hikaye daha bulacak gibi duruyor arkadaşlar. Peki Kerem'in ölümünden Dilan suçlanabilir mi? Hayır, merak etmeyin. O kadar da kötü günler olmayacak tabii ki de, Dilan suçlanmayacak bu konu hakkında arkadaşlar. Dilan'ın evlatlık konusuna girilecek Kerem'in ölümünden bir süre sonra. Sonra bir de yeni düşman gelecek. Yani bizleri daha da gerilim dolu bölümler bekliyor olacak. Yani Dilan Baran'ı mutlu görmemiz dediğim gibi iki ayı bulacak gibi duruyor arkadaşlar. Kerem'in ölümü araştırılacak detaylı bir şekilde. Kerem'i bu hale getiren kim ortaya çıkması biraz zaman alacak. Yani dizide konular biraz uzuyor maalesef ki arkadaşlar, günlük dizi olduğu için. Evet, sizlere her zaman doğru bilgileri, olacak olayları analiz yapıyorum, anlatıyorum, inceliyorum. Sizler de bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kan çiçekleri izleyicileri lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa da lütfen yorumlarda sorun, cevaplamaya çalışacağım.